Suyunu emmediği için böyle ım, şey ezilmiyor. Ezdiğim zaman böyle oluyor. Aa, eziliyor. Ezil, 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 çabuk, ezil. Bak acıktım. Bak ben çok pis acıktım. Çabuk. Ezil, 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 ezil. Bir şey diyeceğim. Arka arkaya para dediğiniz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Arka arkaya para dediğiniz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Evet. Peki size bir soru. Sürekli beyaz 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 deyin. Bilenler olacaktır ama bilmeyenler de olabilir bunu. Sürekli beyaz deyin, size bir soru soracağım ama içinizden bunu söyleyin. Söyleyin, söyleyin, söyleyin. Beyaz beyaz deyin. Beyaz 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 deyin. Deyin, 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 deyin. Diyorsunuz değil mi içinizden hala? İnekler ne içer? Süt! <laughs> Çok komik. Su. <laughs> Süt diyenler var. <laughs> Süt diyenler var. <laughs> Hayır arkadaşlar, inekler su içiyor. <laughs> Çok komik. Çok komik espriler. Tamam. Şimdi bunu erittim. Şeker eridi içinde bunun bayağı. Biraz daha mı atayım sizce? Şimdi var ya bütün şekeri dökeceğim içine. Hepimiz rahatlayacağız. Ama su beyaz değil ki. Nasıl? Ne? Zaten değil. <laughs> Zaten değil. Değil mi? Yeter bence artık. Tadına bak. Çok şekerli, az giderli. Çok şekerli olmuş. Tamam. Yemekte yaparım, salçayla söyle. Yemekte yaparım. Aa, salçam yok. Böyle yapalım o zaman. Yemekte yaparım. Göbekte atarım. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Bak çok enerjiyim diyorum. Beni diyorum oynatmayın. Bana dans ettirmeyin. Tamam, şimdi o zaman bunu döküyorum artık. <laughs> İnekler meyve suyu içer. <laughs> Sen akıl hastanesinden mi kaçtın? Akıllılar hastanesinden mi kaçtın? Böyle çok zeki insanların olduğu hastaneden mi kaçtın? Nereden bildin bunu? Bunu nereden bildin? Tamam, şimdi ben bunun içine döküyorum değil mi artık? Değil mi? Döküyorum. İnekler kahve içer. <laughs> Değil mi? Döküyorum artık. Tamam. Döktüm. Kalanları da döküyorum. Şimdi ne kaldı buna koyacağımız? Çırp şimdi, tamam. Çırpıyorum. Çırpıyorum kalçayla. Göbek atıyorum ununla. Şimdi ne yapacağım? Kakao mu dökeceğim? Bir su bardağı yağ. Sıvı yağ. Tamam. Tamam. Neyse tamam. Gaza geldim birazdan ama suratıma inecek gibi hissettim. Aa, bunun bir tane şeyini buldum. Bunun bir tane hilesi varmış. Neymiş biliyor musunuz? Şunu açıyoruz ya bak. Ama bunda yok o hile galiba. Biliyor musunuz? Hiç gördünüz mü? Bunu sonra tekrardan bir şey yapıyorsun buna. Buna böyle bir şeyler oluyor. Neyse boş ver. Şimdi buna birazcık da sıvı yağ. Bir, bir çay bardağı mıydı? <laughs> Çok mu döktüm? Tamam. Tamam. Bence yeterliydi döktüğüm. <laughs> Tatlı kaşıkla kek yap. İşte arkadaşlar biz, ben size her yayında diyorum ki bu yemekler böyle yapılıyor ama bana kimse inanmıyor. Bak böyle yapıyoruz. Geçen tavuk göğsü yaptım ya, yayına dürüm yaptım. Dürüm dürüm. <laughs> Dürüm yaptım. Tamam şimdi döküyorum buna. Üstümde böcek mi var? Yo. Bak beni korkutmayın şöyle. Döküyorum. Döktüm. Açız aç. Doyuracağım çocuğu. Bekle. Şimdi un mu kaldı? Unumuz mu kaldı tek? Unla kakao var.
Sanki yiyeceğiz. Öyle demeyeceksin işte. Ben buradan yediriyorum. Un. Un mu yapıyoruz? Bak bilmiyorum derim. Az bu. Bugün yemekte kek yiyeceğiz. Normal kakaolu kek yapacağım. Çünkü normalde sufle yapacaktım arkadaşlar. Sufle için gereken malzemelerin çoğusu eksik olduğu için mutfak malzemelerinden bazıları. Gördüğünüz gibi zaten burada ta- <laughs> tahta kaşıkla ee, kek yapmaya çalışıyorum. Yumurtayı döktük ki yumurta yaptık. Un döküyoruz. Okey. Ne kadar döküyorum unu? Yeter ötme. Unu ne kadar döküyorum? Bir su bardağı. Tam göz kararı bir su bardağını ayarlarım ben. Oluyor gibi. Bir tık oluyor gibi arkadaşlar. Devam ki. Bence oldu. Oldu mu sizce? Bence oldu gibi. Sizce? Değil mi? Yeter. Tamam. Kabartma tozumu ekliyorum. Kabartma tozu. Acaba böyle çok egolu insanlar yemek yerken bunu çok kullanıyor galiba. Egolu insanlardan nefret ediyorum. Vanilya yok ki. Ay dur, karıştırmadım. Doğru söylüyorsun. Ve cool lime yapalım. Cool lime yapamayız ki. <laughs> Ya siz deli misiniz? Ben size ne diyorum, siz bana ne diyorsunuz? Bak böyle bir şey oluyor. Bu terslikte bir iş var ama hayırlısı. Neyse öğreneceğiz artık yayın sonunda nasıl bir şey çıkacak ortaya. Vallahi bu kakaodan sonra güzel bir şey dönüşürse ben bunu pişirmeden yerim, haberiniz olsun. Yani hiç umurumda bir şey diyeceğim, topak topak oldu.
Vanilyasız olur olur. Olur olur. <laughs> Olsun olsun. Ben tadına nasıl bakayım ya? Un az mı? Yağ koydum. Unu elemem lazımdı. Oo. O iş sıkıntı bir tık. Şöyle yaparak yapabilirim bence gibi. Arkadaşlar en kötü böyle yiyeceğiz. Fazla un olmaz. Evet bence de fazla un olmaz. O yüzden bunları ben böyle köşelerden tutup eritiyorum. Eziyorum, meziyorum falan filan. Şöyle yapıyorum. Süt koyayım biraz. Ama zaten çok sıvı şu an. Bak göstereyim size, kıvamını göstereyim. Çorba gibi şu an. Anladınız mı? O yüzden diyorum. Çorba gibi şu anda. Arkadaşlar biriniz diyorsunuz ki unu az koydun, unu çok koydun. Ne diyorsunuz tam olarak? Aşk olsun bu gidişe zehirleniriz. <laughs> Aman öldürmeyen Allah öldürmez belki. Ne dersin? Az daha mı koyayım? Bunu. Tamam. Portakal varsa rendele. Gerçekten mi soruyorsun yoksa şaka mı yapıyorsun? Deli şey seni. Bu arada Instagram'a fotoğraf attım. Beğendiniz mi fotoğrafı? Like'ladınız mı? Üstüne bastınız mı fotoğrafın? Göz kararı bir tık daha. Tamam. Bence çok güzel bir şey olacak bu. Ben inanıyorum. Fotoğrafı beğendiniz mi? Hmm. Kalktım, sana kek yaptım. Portakalı rendeledim. Fırına attım. Kalktım, sana kek yaptım.